Evet beyler, bu videoda yeni nesil S-300 ve BUK sistemleri nasıl kullanabileceğinizi Mission Editor'de size bunu anlatacağım. Çok güzel bir ders olacak. Sonuna kadar araştırdım yine. Ve şimdi başlıyoruz. Mission Editor dedim. Ardından görev oluşturuldu. Fakat abi kaydet diyelim. Yeni Rus hava savunma sistemleri diye kaydettim. Üzerine eğer ilk defa oluşturduysanız moderni seçmeyi unutmayın. Koalisyonları bu şekilde belirtebilirsiniz. Buradan ilk yaptığım kırmızı belirlemek, sosyalleri düşman olsun dedim. Ardından diğer tankları seçeceğim. Tankları diyorum, hava savunma sistemlerini seçeceğim. Fakat nasıl ekleyebileceğinizi size öncelikle anlatmalıyım. Şimdi masa üstüne dönüyorum. Evet, masa üstünden şuradan tarayıcımı açayım. Evet, şu gördüğünüz linke tıklamalısınız. Bunu videonun açıklama kısmında ve sabitlenmiş yorum olarak vereceğim. Buraya girdiğinizde GitHub sayfası, GitHub'da kod yazanların kodlarını paylaştığı çok güzel bir site. Özellikle yazılımcılar kullanır. Evet, bu linkten tek yapmamız gereken kod download zip demek. Bu gördüğünüz zip dosyasını indirecek ve indirmiş gibi kabul edelim. Masa üstüne dönüyorum şimdi tekrar. Masa üstüne şöyle bir zip dosyası gelecek. Buna sağ tıklayıp extract here diyebilirsiniz. Extract diye buraya çıkartabilirsiniz. Ardından size şöyle bir klasör oluşturacak. Bu klasörü alıyorsunuz. Özellikle şu içindeki mods klasörünü diyeyim. Kopyalıyorsunuz. Hatta komple kopyalayın. Daha sonra şöyle görüyorsunuz, ismim de çıktı. C Users, kendi kullanıcı adınız olacak burada. Yılma yazmayacak tabii ki. Saved Games DCS diyeceksiniz. Hatta şöyle beraber gidelim. C geldim. Şu an bilgisayardayım. C'ye giriyorum. Kullanıcılar olarak gözüküyor. Ben de users olabilir sizde. Burada kullanıcı adınızı seçin. Ardından kaydedilen oyunlar ya da Saved Games İngilizce kullanıyorsunuz. Ardından DCS'e gelin. Ve görüyorsunuz sizde şu klasör olmayacak. Mods klasörü. O yüzden yapmanız gereken buradaki mods'u kopyalayıp buraya yapıştırmak. Yani şu adrese yapıştırmak, indirdiğiniz zip dosyasından çıkarttığınız. İçerisinde şöyle göstereyim neler var yeni olarak. Mesela bunların hiçbiri DCS'te yok. Şu gördüğünüz hava savunma sistemlerinin bu özel bir mod, bir kullanıcı oluşturmuş. S-300 PS var. Etkili erimleri görüyorsunuz. Range 250 kilometre. Fakat bu füzenin Mi, radar mı diye bakıyorum. Evet, füzenin menzili örneğin 250 kilometre, 9M82. Birazdan bunları nasıl kullanabileceğimizi göstereceğiz. PDF'den de ayrıntılarına bakabilirsiniz. Neyin ne anlama geldiğini. Özellikle şu gördüğünüz 250 kilometre etkili olan S-300 füzesi neredeyse S-400 diyebiliriz. Diğerleri de burada gözüküyor. Tüm ayrıntılarına buradan bakabilirsiniz. Şimdi tekrar oyuna dönelim. Bu şekilde öncelikle mod olarak içine kurmalısınız. Şimdi tekrar oyuna döndüm. Nasıl ekleyeceğiz? Şurada tank simgesi var sol tarafta. Tank simgesine tıkladım. İlk olarak Rusya'yı seçiyorum sağ tarafta açılan menüden. Air Defense'e gelin kategoriden. Buradan çıkacaktır. İlk olarak ne ekleyelim? Örneğin SA20 bataryalarını ekleyelim. Bunlar bulunmuyor bu arada. Eğer siz kendiniz mission editörü açtığınızda mod eklemediyseniz bunların hiçbiri bulunmuyor. O yüzden ilk olarak komuta kontrol aracını seçtim. Şimdi buraya geliyorum. Bir kere ekleyeceğim. Grup olarak eklememiz gerekiyor. Bir kere tıkladım. Ardından mutlaka şunu yapmalısınız. Kaç tane ekleyeceğiz? Örneğin şuradan bakayım. SA 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane gözüküyor. 2 tane de fazladan launcher ekleyelim diyorum. O yüzden 8 tane şöyle sol tarafta da görüyorsunuz artıyorlar. 5 oldu. 6, 7, 8 tane ekledim ve şu an hepsi grup 1'de tanımlı. Tanımladık bunları. Kaydet diyorum. Ve kaydettim. Şu an ilk seçili olan buydu. Şöyle bir bakayım hatta. Evet, buymuş. Bu komuta kontrol aracımız olarak kalsın. Hatta şuradan da bakabiliriz. Görüyorsunuz hepsi şu an komuta kontrol aracı. Bunların hepsini tek tek değiştirmeliyiz. O yüzden kaydettim. Şuna tıkladım ikincisine. Bunu sırayla değiştiriyorum. Örneğin tel C olsun dedim. Ve arkadan şöyle arka tarafa koydum. İkinciye geldim. Bu da tel D olsun dedim. Biraz daha uzun menzilli olduğunu tahmin ediyorum. Diğerine geldim. Şöyle bakıyorum. Arama radarı Big Bird. Bunu da buraya koydum. Arama radarı nasıl? Şöyle gözükecek. Diğerine geldim. Diğerini seçtim. Clamshell Search radarımızı da koyuyoruz. Bu da şu şekilde gözükecek Search radarı da. Üçüncüsüne geldim. Ardından Track radar olması lazım. S26'da şurada, evet. Track radar. Bunu da seçtim. Neye benziyor? Şu şekilde. Aldım bunu. Bunu da buraya koydum. Fakat şuradan şöyle başlangıcına şu şekilde, yani şu açıya bakmasını istiyorum. Hepsini belirledim. Şöyle seçtim. Şunu alıp istediğim gibi değiştirebilirim. Şunları da tekrar yapıyorum, değiştiriyorum. Örneğin tel C dedim.
Arka tarafta olsun. Sonuncuyu da seçtim. Buna da Tel D launcher'ını seçtim. Neye benziyormuş? Şöyle bakabilirsiniz. Görüyorsunuz. Tel D'de. Buna benzeyecek. Şimdi SA20'leri ekledik. Diğerini de ekleyelim. SA23'leri seçtim. Buradan şöyle görüyorsunuz, SA23 en etkili bunlar diye biliyorum. Kaç tane varmış? 6 tane var. Bundan da 8 tane ekleyeceğiz. O yüzden ilk olarak komuta kontrol aracıyla başlıyorum. Seçtim ilkini. Bunlar da birazcık daha geride olsun. Ardından ne yapıyordum? Units'leri arttırıyorum. 8 tane şu an. 5, 6, 7, 8 tane ekledim. Ve kaydet diyorum. Bu arada şunları biraz açalım. Yerlerini değiştirelim. Çok yakın olmasınlar. Birbirlerine girebiliyorlar daha sonra. Ardından diğer grupladığımız SA23'leri seçtim. Şimdi eklediğimiz. İlki neydi? Komuta kontrol aracıydı. Hemen şöyle bakabilirsiniz. Zırhlı, hatta bayağı güzel bir komuta kontrol aracı yapmışlar yeni nesilde. İkinciyi seçtim. İlki SA23'lerden Tel B ile başlayalım örneğin. Şurayı launcher'e koydum. Diğerini seçtim. Bu da Tel A olsun. Şöyle seçtim. Biraz aralarına mesafe koyuyorum karışmasınlar diye. Şöyle de bakabilirsiniz. 4 tane olan Tel A kısa menzilli biraz daha. Şu Tel B. Şuradan da görüyorsunuz. 2 tane launcher'i var fakat çok uzun menzilli. Bunu da belirteyim. Kaydettim. Diğerleri de Search Radar olacak. Örneğin Billboard Search Radar. Şöyle seçtim. İlkini. Bu dönüyor. Herhangi bir açı vermeme gerek yok. İkincisi ne olsun? Billboard Grill Pan olsun. Şöyle bunu da hatta şöyle ortaya koyayım Grill Pan'i de. Bakalım neye benziyormuş. Şöyle görüyorsunuz. Buna da açı vermenize gerek yok. Bu da dönüyor. Track radar takip ediyor. TR yazan track radar demek. Evet, bir radar daha vardı. Ona da bakalım. Grill Pan, High Screen Search Radar. Evet, bu da geniş açılı, geniş görünümlü. Şöyle göstereyim. Arama radarımız bayağı son nesil sistemleri S-300'lerin. Bunları da yine Tel B olarak şöyle bir koyayım. Diğerine de geldim. Diğerini de seçtim. Ve onu da Tel A diyeceğim. Evet, şu Tel A'ydı. Şunu o zaman yerini değiştirelim. Biraz simetrik olsunlar diye.
Ve son olarak bir sistem daha ekleyeceğim. Şöyle boş bir yere seçtim. Burada kaydedeyim. Her an ne olur ne olmaz. Tekrar seçtim. Şu bizim kullandığımız, sizde de vardır bu. SA-11 buk bataryaları vardı. Bunların biraz daha gelişmişi SA-17'ler var. O yüzden bundan 4 tane yeter diyorum. Seçtim. Ardından ne yapıyordum? Units'i 4 tane arttırıyordum. Şu an 4 tane oldular burada. Gruplandırdım. Kaydet diyorum. Örneğin SA-17'nin komuta kontrol aracı yok. O yüzden buradan burada Tunguska'da alabiliyorsunuz. SA-19 diğer hava savunma sistemlerine de bakabilirsiniz. Bayağı güzel yapmışlar. O yüzden SA-11'e geliyorum. Şöyle C2 olan komuta kontrol aracını seçtim. Diğerleri de aynı kalacak. Bunu etrafına şöyle hatta göstereyim komuta kontrol aracını. Bu şekilde bir komuta kontrol aracı belirledim. Hatta bir tane de radar belirleyelim. SA-11 radarı kullansın. Tel diyor, şu fırlatma olacaktır. O yüzden bunu istemiyoruz. Bunu seçtim. Şöyle search radar bir tane ekledim. Şu an kapalı. Oyunda açılacak bu. Search radarını da ekledim. İleride dursun. Şunlar da fırlatıcılarımız da bunu da şöyle alayım. Evet, yerini değiştirdim. Bukların da yerini değiştirdim. Şöyle biraz ayrı kalsınlar diye. Evet, çok uzatmayalım. Şimdi kendimize ekleyelim. Komuta kontrol aracımız da buydu. 3 tane sistem ekledik. Şöyle biraz daha ortaya da alabilirim bu kısmı. Şimdi kendimize ekleyelim. Haritadan yukarı çıkınca etkili menzilinin ne kadar arttığını görebiliyorsunuz Soçiatlerden. Şimdi kendimize ekleyeceğiz. Uçak simgesine tıkladım. Ardından Türkiye'yi seçiyorum. Buradan F-16'yı seçiyorum ve şuraya koysam ve şöyle bir rota belirlesem, 20.000 fit irtifa versem yeterli. Şöyle seçtim. Zaten seçili kamuflajımız şöyle görüyorsunuz. Hazır alttan herhangi bir tane test amacıyla seçelim. Podlardan da uzun ECM podu seçelim. Bakalım ECM podlarımız çalışıyor mu? Evet, şu kısımları sileceğim. Herhangi bir şey koymayacağım.
Sadece bu şekilde uçacağız düşmana doğru. Düşman S-300'lere ne kadar etkili, onları test etmek için. Kaydettim. Tabii ki buradan veteranı seçmiyorduk. Player'ı seçiyorduk. Yoksa oynayamayız. O yüzden veteranı seçtim. Ve yine 20.000 feet olarak değiştireyim buradan. Şöyle tekrar kaydettim. Evet, bu tarafı uçacağız. Direkt oyun başlayacak. Ben de size oyunda düşman hava savunma sistemlerini de göstereceğim. Yeşil oka tıkladım yukarı bakan ve start diyorum. Oyuna başladık. Evet, fly diyorum. Ve düşman hepsi gözüküyor burada. Özellikle şu PMU'lar tehlikeli ya da VM'ler, artık bilmiyorum. Otomatik pilotu aldım ve hemen şuradan görüyorsunuz radar warning receiver'dan ve şu an etkili menzillerine girmek üzereyiz. Şöyle görüyorsunuz. SA-11 ortada, diğer SA-10 olarak gözüküyorlar bizim ESHD'de. Evet, flare yerine chaff alsaymışız daha iyiymiş. Bu arada ben de ECM'lerimi çalıştırayım. Ne yapıyorduk? Bunları da semiye getiriyorum. İkinci pozisyondayım. Ardından Ctrl Alt C dedikten sonra şu an aktifler. Bize kilitlendikleri an ECM'imiz çalışacak. Bu anlama geliyor. Evet, ilk füzenin menziline girdik. F7 ile şöyle düşmana bakabilirsiniz. Nerede olduğuna. Radarlar çalışıyor. Şu an herhangi kapakları açılmamış. Şöyle görüyorsunuz. Evet, doğru bir şekilde konumlandırmışız SA-20'yi de. Ve SA-23'lere geldik. Komuta kontrol aracı ve görüyorsunuz uzun menzilliler kapaklarını açmışlar. İkisi de açık şu an. Şöyle görüyorsunuz. Takibe başladılar. SA-23'ün search radarı, track radarı SA-23'ün bu arada dönüyor bu. Bize kilitlenecek birazdan. Uçağımıza bakalım şöyle. Evet, otomatik pilota alalım, düşmeyelim. Evet, yakıt durumunda list 2 yaptıktan sonra görebiliriz. Evet, nerede kalmıştık? Yeni SA-17'lere bakacaktık. SA-11'lerin gelişmiş versiyonu buk füzeleri görüyorsunuz. <clears throat> Daha gelişmiş sistemler. Ve Evet, Search'e başlamamış. Biraz yakına girdikten sonra Search'e başlayacaktır. Bu arada keşke SA-17'leri de diğer tarafa çevirseydik. Onlar da bizi görebileceklerdi. Evet, ben biraz daha hız veriyorum. Hızımı artırıyorum. Haritadan da bakabilirsiniz artık. <clears throat> Şöyle görüyorsunuz. Füzelerin etkili menziline girdik. Özellikle şunlar tehlikeli olacaktır. SA-23B'ler en uzun menzilli bunlar. Evet, zamanı biraz hızlandırıyorum. Şöyle bakıyorum, karaya da yakınım. Biraz daha hızlandırıyorum. Evet, tahminimce şu an beni göremediler diyeceğim fakat SA-300'lerin görememe diye bir olayı yok. Evet, şu an evet SA-23 Search radarmış, pardon. Track radar sandım. Evet, SA-11'in arama sistemi çalışmıyor. Nedenini hala anlamadım. Search radarı SA-11'in. Fakat birazdan yaklaşınca biraz daha hızlandırayım şöyle. <clears throat> Search radarı devreye girecek. Bu arada bakıyorum. Evet, şu an kilitlendi. Şöyle göstereyim. Ve ilk füze gitti. Görüyorsunuz. En uzun menzilli füzesi bende. Şu an transmit moduna geçtiler ECM'lerim.
Evet, şu an tam gaz devam. ECM'ler burada çalışıyor. Füzeleri de görüyorsunuz. Yukarıda nasıl etkili bir şekilde. Ve şöyle bakalım. Evet. SA-11'in search radarı sonunda çalışmaya başlamış ve SA-17'ler de devreye giriyor şu an, görüyorsunuz. Birazdan aramaya başlayacaklar. Bu arada grup halinde umarım doğru çalışıyorlardır. Ve evet, füze <laughs> geliyor derken ilk S-300'den <laughs> darbe yedik. Tekrar briefing diyorum. Çok uzatmayacağım. Şöyle biraz zamanı hızlandırıp gideceğim. Otomatik pilotu aldım. Tabii önce ECM'lerimizi bir açalım. Evet, şu gereksiz olan her şeyi de açtım. Ve zamanı Ctrl Z ile hızlandırıyorum. Şöyle de bakıyorum füzeyi ateşleyecek mi diye. Evet, biraz daha hızlandırıyorum. Evet, biraz daha hızlandırıyorum. Bayağı bir yakına gelmeliyim. Birazdan tespit edecekler. Ve SA-11'in search radarı çalışmaya başladı. Hatta şöyle de göstereyim. Menziline girdiğim için normalde her zaman çalışması gerekiyor. Fakat neden çalışmıyor ben de bilmiyorum. Evet, şu an S-300 kilitlendi.
Şöyle S-300'lere bakalım. Ve evet, SA-20 ilk S-300 füzesini gönderdi. Şu haritadan da görebilirsiniz füzenin nerede olduğunu, ne kadar hızlı geliyor füze. Görüyorsunuz saatte 3500 ve giderek hızlanıyor. Saatte 3600 knot'la. Evet, çok yakın artık. Şöyle görüyorsunuz. Evet, yine vurulacağız gibi bir his var ve yine vurdu. Ne kadar etkili olduğunu gördünüz. Yeni nesil S-300'lerin bu şekilde kullanıyoruz SA-20 bataryalarının. Hatta şu bataryalar çalışmadı diye tahmin ediyorum. Şöyle bakayım. Emin değilim. Bu şekilde kendinize senaryo oluşturabilirsiniz. Yeni nesil S-300'ler ve BUK bataryaları ile umarım faydalı bir ders olmuştur. Herhangi bir sorunuz olursa lütfen yorum olarak belirtin. Ben de yanıtlamaya çalışayım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.